Ben ondan sonra yorumlayacağım. Bu bir genel çerçeveydi tabii.
Tamam efendim. Teşekkür ederim.
Bilmiyorum.
Şimdi ben şimdi ben açıklamalara baktığım zaman hem Erdoğan'ın ve Beyaz Saray'dan gelen açıklamalara baktığım zaman ikisinin arasında bir kere farklar görüyorum.
<laughs>
Birinci mesele şu, Tayyip Bey medyada yirmi dakika görüşecekler ifadesi bir saat on dakikaya çıkınca bu kendi ifadelerine bakıyorum çok mutlu olmuş. Tabii ki mutlu olur çünkü Biden'ın görüşmeyeceği söyleniyordu. Bu ilk Tayyip Bey açısından çok keyif kaçırıcı bir durumdu. Çok haklı olarak. Çünkü her şeyini Biden'a göre odaklamış, A B D'ye göre odaklamış. Benim görebildiğim kadarıyla iki bin yirmi üçe kadarki süreçte iktidar macerasında Biden'la olan ilişkileri, onunla görüşmeleri, onun destekliyor görünüyor olmuş olmasını çok önemsiyor. O kendi bileceği iş. Ben onları anlamam, o iç politika. Gördüğüm yanlış şudur. A K P açısından ve Tayyip Bey açısından söylüyorum bunu. Gördüğüm yanlış şudur. Dış politikayı iç politikanın aleti haline getirdiler. Bu yanlış olan budur. Şimdi açıklamalara bakıyorum. Önce Beyaz Saray'dan gelen açıklamada Biden'ın Türkiye ile yapıcı ilişkilerin sürdürülmesi, işbirliği alanlarının genişletilmesi, anlaşmazlıkların etkin biçimde yönetilmesi arzusunun altını çizdiği, Türkiye'nin Afganistan'daki NATO misyonuna yaklaşık yirmi yıl katkıda bulunmasını takdirle karşıladığını dile getirildiği aktarıldı. Bu Beyaz Saray'ın açıklaması. Evet. Ben de diyorum ki ne bekleniyordu ki zaten? Türkiye ile yapıcı ilişkiler sürdürülecek, işbirliği alanları genişletilecek, anlaşmazlıkların etkin biçimde yönetilmesi arzusu dile getirilecek. Bundan daha fazla, daha farklı bir şey bek- beklenemezdi. Son derece diplomatik, çok net, çok açık. Siyasi haritayı şöyle bir açalım, gözümüzün önüne koyalım. İzleyiciler de evdeki atlasları açsınlar. Türkiye'nin neden en azından kısa ve orta vadede gözden çıkarılamayacağı zaten haritaya bakıldığında görülür. Şuna katılmıyorum söylediğin cümleye. Hani Türkiye ile İran'ın burada hani birlikte böyle belirleyici güç olma meselesi A B D gözünden baktığımız zaman bu bölgede Türkiye'nin İran'la birlikte değil, İran'a karşı olması arzu edilen meseledir.
Hayır, ben o manada söylemedim. Şu manada söyledim. İki tane etkin devlet.
İkisi de etkin tabii.
Ha, ben o manada konuştum.
Anladım.
Ha.
Teşekkür ederim. Şimdi gelelim bu açıklamaların, liderler görüşmesinin, tamam burada şunlar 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 söyleniyor. Evet. A B D Başkanı Biden iki ülke arasında savunma işbirliğini ve Türkiye'nin NATO üyesi olarak önemini teyit ettiği, tamam. Öte yandan A B D'nin Türkiye'nin Rus S dört yüz füze savunma sistemine sahip olmasından endişe duyduğunu işaret ettiği bildirildi.
Güzel. Tayyip Bey'in açıklamasında S dört yüzler değil F otuz beş ve F on altılarla ilgili efendim vurgu var. Ama Beyaz Saray'daki bu açıklamada yok. Yani buradan açıkça bir şey söylüyor yine. S dört yüzler meselesi Türkiye bu konuda ikinci parti falan ısrarcı olduğunuz zaman bu F otuz beş, F on altı konusu orada efendim hem Cumhuriyetçiler hem Demokratlar açısından, yani Temsilciler Meclisi Senato'dan geçiyor bu. İkisi zaten ortak tavır takınıyor elli elli olmalarına rağmen, ama Biden Tayyip Bey'in açıklamasına göre demiş ki ben elimden geleceği geleni yapacağım.
Yaparım.
Beyaz Saray'dan bu açıklama yok. Bilemiyoruz tabii niye öyle bir açıklama yok. Asıl ben şunun üzerinde duruyorum. Tayyip Bey'in konuştuğunu da Biden, Beyaz Saray'ın şu ana kadarki söylediğim açıklamalarını da kenara bırakıyorum. Bence asıl vurgu şurada. Biden'ın görüşmede ayrıca güçlü demokratik kurumların, demokrasi demiyor, demokratik kurumların, demokratik kurumlardan kastedilen belli. Türkiye'de kendimizi yırtıyoruz. Demokratik kurumların kapısına kilit vuruldu burada diye. Güçler ayrılığı ilkesi, bunlar, bu, bu güçler, bunlar yok edildi. Hepsini tek adama bağladık. Bütün bunların yanlış olduğunu söylüyoruz. Bunları niye biz uluslararası arenadan duyalım ki? Ama şurası insan haklarına saygının, barış ve refah için hukukun üstünlüğünün önemine vurgu yaptığı ifade ediliyor. Beyaz Saray açıklamasında. Burada çok açıkça söyleniyor. Çok net biçimde söyleniyor. Kavala konusu önemli. Şu canlı yayın, bak Kavala konu, burada Kavala konusu önemli.
H D P konusu önemli. Bence burada H D P konusu da önemli.
Bakın
Orada yazıyor yani.
şöyle bir şey söyleyeyim. Kavala serbest bırakılacak. Kavala serbest bırakılacak. Tamam, bu, burada çok açık anlatılıyor mesele. Yanlış mı olur? Hayır, yanlış olmaz. Bir hukuksuzluk, bir hukuksuzluk giderilmiş olacak. Kavala'yla yüz seksen dereceyim. İdeolojik bakış, Türkiye'ye bakış, olaylara bakış, ortaya konulanlar konusunda yıllarca, yıllardır izlediğim Kavala'nın Türkiye'ye yönelik olarak ortaya koyduğu kompozisyon yüz seksen derece. Ama mesele şu: hukukun işletilmesi, hukuksuzluğun ortadan kaldırılması. Hollanda Başbakanı Rutte'nin açıklaması bunun hemen peşinden geldi.
Evet.
Büyükelçilerimiz geri adım atmadı. Aynı uyarıları gelecekte de yapacağız. Çok güzel. kırk birinci maddede atıf bulundukları ikinci açıklamanın zayıflık işareti olarak algılanmasına ilişkin yorumlara da katılmadığını ifade ediyor. Tamam, şunu biliyoruz. Hollanda'nın Türkiye'ye karşı her çok sert çıkışları var. Tamam. Daha önceden de işte o seçim sürecinden de.
Evet.
Peki efendi. Hollandalı bakan Osman Kavala'nın serbest bırakılmasına ilişkin çağrının Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine uygun olduğunu teyit ettiklerini de vurguladı. Ha, tekrar söylüyoruz. Tabii kırk birinci madde ardından gelen kırk ikinci madde çok açık, çok net. Büyükelçiler bulundukları ülkelerin iç işlerine karışamazlar. Ha, bunun tersi onlarca kere yapıldı mı? Büyükelçiler açısından yapıldı. Bu kabul edilebilir bir şey mi? Hayır, kabul edilebilir bir şey değil. Ancak bu yapılmaya devam ediyor. Şimdi gelelim şuraya. Tayyip Bey'in açıklamasına. Bu Macron'la konuşması. Dede Ağaç olayı neydi diye sordum diyor. Bu üssün kurulması bizi, halkımızı ciddi manada rahatsız ediyor. Bununla ilgili olarak da Macron sahiplenemedi ve Rafael uçakları ile ilgili olarak da onların parası var dedi. Dedim ki bak seni aldatıyorlar. Bunların parası falan yok. Sadece Batı'ya dört yüz milyar avro borcunu olduğunu biliyorum. Paraları var dedi. Şimdi söylemiş Tayyip Bey. Her şey para. Tabii bir de üs meselesi var ama bu gelişmelerle ilgili bizim bütün derdimiz Türkiye olarak biz güçlü olacağız. Şimdi aslında burada müthiş bir, müthiş bir Macron, Tayyip Bey dünyaya ortak bakışı var. İkisi için de para önemli. Tayyip Bey için de evet para. Aynı dilden konuşmuşlar. Tayyip Bey de hep demiyor mu Türkiye için şirket gibi yöneteceğim, işte Türkiye'yi dünyaya pazarlayacağım. Evet, Tayyip Bey için de her şey para. İşte görüyoruz kardeşim, iki yüz elli bin dolar verin vatandaş olacaksınız diyor. yüz bin dolara ev alanları vatandaş yapmışlar. Büyük bir rezillik var. Sen yokken acayip patladı bu iş. Bu, bu saçmalık acayip patladı bu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını yüz bin dolara sat, satılan bir ülkeden söz ediyorsunuz. Dolayısıyla evet, para konusu aynı dilden konuşmuşlar. Ancak şimdi gelelim işin bu tarafına. Şimdi efendim, A B D NATO üyesi mi? Evet. Yunanistan NATO üyesi mi? Evet. Fransa NATO üyesi mi? Evet. Türkiye NATO üyesi mi? Evet. NATO bir aile mi diyorlar? Bir aile. Şimdi aile içinde bireylere de aynı şekilde ana babalar da evet hepsi evlattır.